Selamlar, ben Sinan. Eğer bir süredir Magic Chess'e girmiyorsanız şimdi tam sırası. Çünkü Magic Chess'e çok garip bir güncelleme geldi. Bakın sağda Go Go Plus'ası var ya, ona tıkladım. Böyle 3 boyutlu MLBB gibi oldu bakın. Burada bir sürü insan da var. Komutanınla beraber burada takılabiliyorsun. Bak karakterin büyüdü falan. Bir de Go Go MOBA diye bir şey geldi bak, bu da sağ altta. Hemen tıkladım. Bir 80 MB indiriyorsun, çok ufak. Sonra çok güzel bir oyun modu geldi. Sizinle beraber bu moda göz atacağız hemen. Kanala abone olduysanız ve videoya beğeni attıysanız biz de hemen modumuza geçelim. Evet dostlar, şimdi modumuza girdik. Bakın böyle normal MLBB ekranı gibi ama karakterler chibi gözüküyor. Bayağı da az karakter varmış lan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane karakter var. Angela alındı. Ben Van Van mı oynasam ya? Oynayalım mı? Bakın böyle savaş büyüleri var. Ama dondur ve rüzgar ezgisi de var burada. Bir de zıpla diye bir şey var. 2 saniyede bir zıplayabiliyorsun falan. Biz o zaman Van Van'ı kilitleyelim. Gerçi Layla da var ama Van Van'la bir şeyler yaparız artık. Oyunun başlangıç ekranı böyle. Abi harbiden güzel ya. Yani MLBB bir şeyler deniyor ve Magic Chess üstünden. Ve bayağı da sardı beni. Evet, modumuz başladı. Bakın böyle. Bildiğiniz MLBB. Zıplayabiliyorum değil mi? Evet.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Ben bir alta gideyim. Yani olay bu. Bak sağda kamera çevirme diye bir şey var sanırım.
Troops
Yani onu açıp kapatabiliyorsun. Bunu kilitleyelim ya. Ha, kilitleyince karakterde sabit kalıyor. Böyle de sabit ama bilmiyorum, daha farklı. Biraz zıplayalım. Hemen eşyamızı aldık. Ve Gold Lane'e geldik. Yanımızda Angela var. Böyle chibi karakterlerle MLBB oynuyoruz. Alev atışı attı Angela. Aa, 3 kişiler. Birinci yetenekle fazla vurdum ama İlhan basalım mı? Tak. Bakın bir de sağda zıpla diye bir şey var. Bir dakika. Ölüyorum bu arada. İmdat. Aa, zıplayamadım lan. Angela kesti beni. Ya bilmiyorum, bir tık garip gözüküyor evet. Ama bence deneme güzel ya. Bir tane daha zıplayayım. Böyle zıplaya zıplaya oynuyorum. Ama diğer koridorlara bakarken böyle haritada tıklamanız lazım. Bak ortada yampiri yengeç varmış. Çu bize geliyor.
ally has been slain.
Bir de benim ayarlardan şeyi kapatmam lazım. Hedef belirleme. Akıllı hedefleme aslında kapalı diyor. Manuel nişan mı? Bakayım. Yok, kampa kilitleniyor ya.
Team destroyed a
Kilitlenmemesi lazım. Neyse, devam devam. Bu arada ultim açıldı. Şimdi çok daha rahat oynayabilirim. Durun hemen bir koridoru ittirelim.
Bir rakip gelirse direkt kafa atacağım. Ya bir tık Van Van'la zıplamak zor şu an. Okey, zıpladım şu an. Güzel. Hop, birinci yeteneği attık. Burada devam ya. Aa, ulti gitti. Ne oldu ultiye? Van Van ay şey, Johnson ne yapıyor ya?
Slain an enemy. Enemy has been slain.
Ulti basıp zıplaya zıplaya geliyor. Bak birinci yetenek yamuk gitti bir tık. Hemen etrafında dönsem senin. Okey, ulti basmama gerek bile kalmadı. Şurada büyük minyon var, onu gidip alalım. Da önce bunu alalım. Bak, kuleye de bayağı vurmuşuz. Angela kuleye öldü. <laughs> Rakip Angela da bize alev atışı atıyor ya. Aha. Ben de öleceğim herhalde. Hasarım yetmiyor. Burada bir base ya. Ya şimdi şöyle oldu. Hem böyle vuruyorum. Aha. Helal. Hem de kamerayı çevirmem lazım oynarken. Yani kamera full sabit kalıyor. Bir dakika, şöyle yaparsam değişir mi acaba? Şu an kilitledim. Yani mesela normalde full böyle kalsa çok daha iyi. Ama o tam olmuyor. O yüzden ben her oynarken böyle sağ parmağımla da çeviriyorum. Altta niye cümbüş var ya? Herkes burada. Hop geldik. Ya bir de skill basarken de yamuk gidiyor. Chou ışınlanla beraber combo yaptı. Chou biraz köpek gibi oynamış sanırım bu modu. Benim bu ikinci oynayışım. Bak kuleye ölüyordum. Şu koş oğlum koş.
You destroyed a turret.
Hop. Yetenekleri basarken bir tık yamuk gidiyor bu arada. İstemli bir şey değil.
Unstoppable.
Şu harbiden paramparça etti ya. Hop, ultim geldi. Hadi. Okey. İlham da bastım. Let's go. Ops. Minyon kalmamış. Hemen kampa vuralım. Yani burada sanırım ormancı da oynuyorlar. Çünkü tüm kamplar var. Yani bayağı zevkli ya. Bundan iki tane yok değil mi? Okey. Yani normal MLBB'nin ya bilmiyorum, garip bir mod olmuş. Tam olarak ne denir bilmiyorum. 3 boyutlu gibi bir şey yani. Aa, çok fazla vurdum ha. Ultim yok ama pasiflerden vurunca çok fazla hasar veriyorum. Ya zıplayıp durma ya, bak vuramadım. Hay, öldüm değil mi? Aa, ölmedim lan. Okey. Şu kule menzilini falan da pek anlayamıyorum.
Your team destroyed
O yüzden bazen içeride kalıyorum. Ben hemen bir base atayım. Sağda zıplama var. Bu sanırım zıplama duvardan falan geçiyor. Hop. Aha, aa, bu ne? Bu ne lan? Ya ben duvarın üstünde durup vursam acaba bana vurabiliyorlar mı? Bir de canım full oldu ya. Biraz orman dönelim. Bakalım orman dönünce nasıl hissettiriyor. Kamerayı yine çeviriyorum. Hop.
Lord'a mı gitsek acaba? Eşyalar. Okey ya. Bir ölümsüzlük almam belki. Onun yerine başka bir saldırı hızı eşyası alırım. Neyse devam dur. Zıplaya zıplaya gidiyorum. Burası neresi? Alt koridor değil mi? Yine az önce olduğum yere geldim. Neyse bir kuleye vuralım. Rakip üstte çünkü. Hatta oyunu bitirdim sanırım.
You destroyed a turret.
Zıplaya zıplaya bir de ilham basacağım. Sü.
An ally has been
Bu 2 milyonla bitmez ama. O rakipler de uyuyor ya.
slain.
Tak görmeden.
Kill.
Hadi bakayım.
You destroyed
Okey, midi de aldık. Ve burada oyun biter ya. Let's go. Neyse çok komik mod. Ben bayağı eğlendim oynarken ve 10 tane karakter var. Fanny falan acaba nasıl oynanıyordur ya? Ben One One denemek istedim.
victory.
İlk başta Angela oynamıştım. Olaylar bu şekilde. Chou da MVP almış. Adam Gökkıran almış lan. Gökkıran hastalığı yani Magic Chess'e bile geldi. Neyse bu moddan keyif aldınız mı? Sizce güzel mi? MLBB'ye mod olarak gelmesi lazım mı? Bence kesinlikle gelmesi lazım. Yani çok güzel bir mod olmuş. Yani normal MLBB bildiğiniz. Bir de tüm karakterler falan gelirse belki bunun da e-sporunu falan <laughs> çıkartabilirler. Çok sarar. Neyse video bu kadardı. Böyle kısa bir video oldu. Umarım keyif almışsınızdır. Ben de biraz burada takılayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.